Ve diyor Van'dan da bir vatandaş gene geldi. Öyle mi?
Numara yüksel ya.
Diğer köy numarayı
Göndereceğim dedi de. Bakalım ne zaman gönderecek.
Hayırsever veren hayvanlardır. 6 tane de bizimdir ateşte yanmayan, işte bir şekilde kurtulan hayvanlarımızdır. Allah adamdan razı olsun. Yani ateş söndürmek için. Ondan sonra işin kötü yanı oydu mesela.
Hiçbir şey değil.
Ama öyle mesela Türkiye geneli değil ki yani. Nerede baksan 100 hanedir. Hadi toplam.
Patlasın 100 hane.
Ondan sonra bizim 15 insanımız hayatını kaybetti. Hayvanlar telef oldu. Yani maddi manevi zararımız çok büyük.
Sel ya öyle bir birdenbire boşalttı ki.
Bu sene biraz değişik bir sene. Doğrudur, Allah adamdan razı olsun. Kendi imkanlarına kadar mesela gücü yettikleri kadar köylüler kendi aralarında hayvan toplayıp mağdur olan insanlara hayvan göndermiş. Allah ondan razı olsun. İyi bir şeydir. Çok güzel bir şeydir yani.
Serinlemişsin. Bak bir serin geliyor, bir güneş bastırıyor.
49 tane göndermiş. Her hane başı mesela hayvanları yanan 8 tane düştü. Öyle paylaştık adaletli bir şekilde.
Allah hidayet etsin.
Amin.
Başka bir gelirimiz yok. Yan gelirimiz de yok. Bunlar da zaten gitti. Yani yapacak bir şey yok. Tabii bizim millet biraz hayırseverdir mesela, biraz duygusaldır. Birinin bir başına bir iş geldi mi hemen yardımına koşar. Bir de böyle büyük bir felakette bir AFAD bölgesi olarak yani çok büyük bir afattı bu.
Hepsi yanmıştı. Yani bir görsen.
Türkiye'de Edirne'de tut, Kars'a kadar yardımsever insanlarız. Ecdadımızdan böyle gelmiş, bize kadar gelmiş. İnşallah bizden sonra da böyle devam eder. İnşallah devam eder. Tamam. Gönderen de Allah razı olsun. Yani tamam. Hayvanları vardı, mali vardı, mülkü vardı. Birden yok oldu gitti. Almaya gücü yok. O hayvanlarla sen geçimini yapıyordun. Onlar da gitti. Yardım etmek büyük bir sevaptır.
Vallahi çok büyük bir afet yaşandı. Hepimize geçmiş olsun. Canlarımız gitti, mallarımız gitti. Öyle yani. Allah kimseye vermesin yani.